Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz aşk nedir? Öncelikle bu konuyla ilgili size bir hikaye anlatmak istiyorum. Bir gün padişah Mecnun'u çağırmış. Mecnun gelmiş. Padişah demiş ki, Mecnuncuğum demiş, kardeşim demiş, canım demiş, gülüm demiş, sen demiş, Leyla adında bir kızı seviyormuşsun. Bunu ben çok merak ediyorum. Niye bu kadar seviyorsun bu kızı demiş. Bu kızı demiş benim huzuruma getir bir dakika demiş. Mecnun hemen gitmiş. Leyla'nın saçından tuttuğu gibi sürükleyerek getirmiş padişahın huzuruna. Padişah kız Leyla'yı görmüş demiş. Mecnun demiş. Ulan demiş, bu kezban demiş. Bunun bıyıkları benim sakalımdan fazla demiş. Bıyıkları kendi saçından uzun. Bu kezbanlıkta master yapmış demiş. Ya nasıl seviyorsun bunu? Geri zekalı şopar Mecnun demiş. Mecnun durur mu? Bizim Mecnun. Yapıştırmış cevabı. Padişahım demiş. O oturduğunuz tahtı var ya demiş, o oturduğunuz tahtı. Sizin demiş, yani şeyin yaparım demiş. O oturduğunuz tahtı size yaparım demiş. Bakın küfür etmek istemiyorum. Mecnun öyle demiş. Araştırın okuyun. Mecnun küfür etmiş. Ben edemedim ama. Araştırın bunu. Daha sonra demiş ki Mecnun, padişahım demiş. Siz ona bir de benim gözlerimi sökün, kendinize sokun, öyle bakın demiş. İbretlik cevabı vermiş Mecnun. Padişah da demiş ki, ula şopar Mecnun, ulan buna senin gözlerine baksak ne olur ulan? Lan bu kezban demiş lan. Buna baksak ne olur senin gözlerine demiş. Lan yemin ediyorum demiş, bizim vezirlerle bunu bizim vezirimiz yapsak karıştırırız demiş lan. Bizim vezirlerle aynı bıyığı var ya demiş. Aynısı demiş. Tabi daha sonra padişahın kızı gelmiş. Demiş ki babacığım ne oluyor demiş.
Mecnun hemen böyle yapmış. Vezirler, Leyla'yı götürün kellesini vurun demiş ve sultanın kızıyla evlenmiş. Çünkü sultanın kızında bıyık yokmuş. Ve Mecnun da sonunda anlamış Leyla'nın kezban olduğunu. Ve bu ibretlik hikayeyi size anlatmaktan şeref duydum. Teşekkür ediyorum.